Hanımlar beyler, herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hışırtıdan da anlayacağınız gibi bugün sabahtan beri fena bir rüzgar var. Hatta neredeyse böyle yarı kışı getirdim. Üzerime hırkalar giydim. Kapşonları kafama geçirdim falan. Yalnız böyle tepenin başına gelince işte bu görmüş olduğunuz manzarayı siz sadece bu manzarayı gösterebilmek adına da olsa kameramı açtım. Artık yani günün sonuna geldik. Bugün böyle video çekemeyeceğim. Hışırtıdan dolayı hiçbir şey anlaşılmayacak diye video çekmeyecektim ama bu manzara beni kamerayı açmaya zorladı. Değerli dostlar, ne kadar yansıtabilir bu telefonla, bu telefonun kamerası bilmiyorum ama yine de ben size böyle biraz yakınlaştırmaya çalışaraktan göstermek istiyorum. Önümüzdeki bir hafta boyunca yarından başlayarak hava durumu yağmur gösteriyor. Sanırım da o yağmuru getiren bulutlar şu karşı dağları, tepeleri yalaya yalaya gelen o koca bulutlar diye tahmin ediyorum. Eğer yağarsa tabii bizim için de çok iyi olacak. Bahsetmiştim, hava çok hızlı ısınıyor. Ara ara böyle şiddetli rüzgarlar da çıkıyor. Sanırım onun etkisi de var. Çok hızlı kuruyor şeyler. Otlar burada. Bir hafta boyunca hava durumunda gösterdiği gibi yağmurları alırsak buraya inşallah bu otlar bizi bir süre daha idare eder. Ormanların içine girmemiz biraz daha ertelenir. Bu da beni keyiflendiriyor. Dün bile hatta böyle bir 15 dakika kadar güzel bir yağmur yağdı. O dünkü videoda görmüş olduğunuz aşılama işlerini yaparken bir ara yağmur da yağdı. Yağış böyle damlalar dolu doluydu. Güzeldi ama işte fazla uzun sürmedi. En az şöyle bir yarım saat, bir saat yağmış olsaydı gerçekten toprağı doyurabilecek bir yağmur olurdu. Yani böyle damlalar, taneleri, damla taneleri böyle dolu doluydu. Yani çok keyifli bir yağmurdu ama maalesef kısa sürdü. İnşallah hava durumunda gösterdiği gibi güzel yağışlar alırız yarından itibaren. Tabii her güzelliğin Bir zorluğu da oluyor. Şimdi biliyorsunuz yağışlı olduğunda <laughs> koyunlar başlıyor koşmaya. Artık kendimizi de yarın sabahtan itibaren maratona hazırlayacağız. Hatta ben bu akşamdan hazırlasam iyi olur. <laughs> Ama dikkatinizi çektiğimi bilmiyorum. Son birkaç gündür koyunlar sakin. Yani baya baya bir alıştılar. O yüzden ilk geldiği zamanlardaki kadar şey yapmıyorum. Koşturmuyorum dostlar. Bu da beni keyiflendiriyor. Ama dün öylesine yorulmuşuz ki yani bugün böyle sanki üstümden tır geçmiş gibi hissediyorum resmen. Hakikaten o koyunları aşı yoluna sokamamamız, çek bırak yöntemle koyunları <laughs> aşı yapmamız bizi bayağı yordu. Ama neyse ki sağ salim bitirdik. O aşı yoluyla ilgili biraz daha çalışmam gerekecek. Ya giriş yolunda böyle V şeklinde bir yer hazırlamam gerekecek. Yahut koyunları oraya çekmek için farklı yöntemler denemem gerekecek yani bir dahaki sefere. Çok ümitliydim. Eğer oraya girselerdi işimiz çok daha kolay olacaktı. Neyse öyle böyle halletmiş olduk. Dostlar biraz önceki manzara görüntüsünü alabilmiş miyim, iyi alabilmiş miyim diye merak edip çekmiş oldum. O video kaydına bir bakayım dedim. <laughs> Manzaradan çok kendim dikkatimi çekti. Şimdi biraz önce dedim ya kapşonu taktım. Bu ön tarafı şey yapmasın diye böyle şapkayı geri çevirmişim. Kapşonu falan taktım. Şimdi böyle <laughs> görüntüde unutmuşum tabii bu şapkayı da böyle. 16. yüzyıl korsanlarına benzemişim. <laughs> Deminden beri kendime gülüyorum. Efendim şapkamızı da düzeltelim. Karizmayı çizdirmeyelim. <laughs> Öyle işte bazen böyle dalgınlıklar oluyor. Çekim hataları, kamera arkası. <laughs> Allah'tan videoyu yayınlamadan önce kontrol etme şansım oluyor. Canlı yayın yapmıyoruz yani. Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum dostlar. Dünkü videodan hatırlarsanız Coşkun abi beni ziyarete gelmişti. Koyunları kapattıktan sonra da bayağı uzun uzun muhabbet ettik. Efendim bu koyunlar geldiğinde yani sayıyı arttırdığımızda işte o benim koşuşturmacaları görünce kendisi <laughs> strese girmiş. Bir hafta izlemedim diyor senin şeyleri. Videoları strese girdim diyor. <laughs> Çok güldürdü beni. Sağ olsun. Abi buradan sana da tekrar selamlar.
O da tek başına koyunculuk yapmayı düşünüyormuş. Artık diyor seni gördükten sonra diyor vazgeçtim. O işe diyor kesinlikle diyor bulaşmayacağım diyor. Ben de dedim o zaman demek ki çekmiş olduğum videolar amacına ulaşıyor. Biliyorsunuz dostlar, hani hep söylüyorum, kaş yaparken göz çıkarmak istemediğim için bu işte madalyonun her iki yönünü göstermeye çalışıyorum. Böyle keyifli olduğum zamanlar olduğu kadar yaşadığım zorlukları, sıkıntıları da size aktarmaya çalışıyorum ki hani Emin Günsan'dan heves edip bu işe başlarsınız ya, işte o yaparken böyle değildi, o hep gülüyordu, neşeliydi, biz niye böyleyiz demeyin diye ben iyisiyle kötüsüyle efendim böyle neşeli olduğumuz zamanları, sıkıldığımız zamanları her yönüyle size aktarmaya çalışıyorum. Tabii biraz klişe olacak ama her işin zorluğu var dostlar. Ama benim için en iyi iş stresi az olan iş. O yüzden koyunculuğu tercih ettim. Köy hayatını tercih ediyorum. Tabii şöyle bir şey de var. Evvelden de bahsetmiştim birkaç sefer. Koyunculuğu tercih etmemin diğer bir sebebi de bu işi bildiğim için değil dostlar. Yani en kolay öğrenebileceğim, işte piyasada, çevrede en rahat ulaşabileceğim, bilgi ve tedarik konusunda ulaşmak istediğim yerlere en rahat ulaşabileceğim sektör bu olduğu için koyunculuğa başladım. Hakikaten zorlukları var. Hele tek başına olunca daha da bir zorlaşıyor iş. Benim asıl amacım köyde yaşamak. Eğer koyunculuk haricinde tek başıma daha rahat yapabileceğim bir iş olsa o işi yapardım. Yani ille de koyuncu olacağım, koyunculuk yapacağım diye bir şartım yok. Benim asıl, dediğim gibi asıl amacım köy hayatı yaşamak. Sakin, huzurlu bir hayat yaşamak. İşte bu amaca hizmet eden ve benim ulaşabileceğim, üstesinden gelebileceğim ilk aklıma gelen yol koyunculuktu. O yüzden koyunculukla başladım. Köylerde yapılabilecek birçok iş var. İş makineleri alıp harfiyatçılıktan tutun da tabii onun yan kolları da oluyor. Gübre alım satımı gibi. Efendim mantarcılıktan tutun. Tavukçuluğu zaten söylemiyorum ilk akla gelenlerden. İşte solucan gübresine, böyle aronya gibi farklı farklı bitki yetiştiriciliğine, arıcılıktan böcekçiliğe kadar yapılabilecek birçok iş var. Ama dediğim gibi koyun artık sadece bizim memlekette değil, tüm dünyada olan tecrübe ve bilgisi en yaygın olan sektör olduğunu düşündüğüm için ben koyunculuğa başladım. Tabii başladıktan sonra işler değişti dostlar. İlk başta koyunculuk benim için köy hayatı yaşamak için bir sebepti ama şimdi bu işi yaptıkça, keyif aldıkça, her ne kadar zorlansam da sevdiğim için artık bu işi sonuna kadar götürebildiğim kadar götürmek istiyorum. Hatta bu işin üstesinden gelebileceğimi, ilerleyen zamanlarda usta bir çoban olabileceğimi, iyi bir hayvancı olabileceğimi düşünüyorum. Hatta buna da inanıyorum. Ama geçen videoda da bahsetmiş olduğum gibi bu maliyetler herkese olduğu gibi beni de korkutuyor. Tabii artan maliyetlerle birlikte doğru orantıda bu malın fiyatı da artıyor olmuş olsa o zaman problem olmayacak. Ama maliyetler hızla artarken şu an bu civarda bir süredir kuzu baskül ortalama 50 lira. Biraz üstüne çıkıyor, biraz altına düşüyor. Bunu işte böyle tek tek özel müşterilerinize keserseniz o zaman işte 60-65 lira bandında fiyat uygulaması yapılıyor. Ama tabii öyle tek tek ne kadar hayvan satabilirsiniz? Onu bir düşünüp hesap etmek lazım. Allah'tan kameramı hiç açasım yokmuş. Fark ettim ki yine çenem düştü. Değerli dostlar, görmüş olduğunuz gibi de artık neredeyse havayı karartmak üzereyiz. Manzarayı göstermek adına açmış olduğum kamerayı, videoyu iyi ki de açmışım. Yoksa araya belki bir günlük daha boşluk girmiş olacaktı. İnanın ben de sizlere o kadar alıştım ki bir günlük o araya boşluk girsin istemiyorum. Kendimi yalnız hissetmek istemiyorum burada. Umarım bu kısacık videoyu da beğenirsiniz. Bana beğeni ve yorumlarla bana ve kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun.